Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Ma min dabbetin illa huve ahizun binasiyetiha. İnne rabbi ala sıratın müstakim. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, küçük bir ayet ama üç ayrı cümle içeriyor. Üç ayrı hakikatı bize haber veriyor. Ne olmuştu bundan önceki ayetlerde? Allahu Teala Hud Aleyhisselam'ın diliyle Ad kavmine seslenmişti. Ne yapabilirseniz yapın. Hiçbir şeyi geriye bırakmayın. Bana acımayın, göz açtırmayın. Hangi tuzağı kurarsanız kurun, bana ne yapmak istiyorsanız buyurun yapın diyerek Hud Aleyhisselam kavmine böyle rest çekmiş, meydan okumuş ve onları dışlamıştı. Ben sizin taptığınız putlara tapmıyorum, şahit olun diyerek onların kutsalları olan putlardan da uzak olduğunu haber vermişti. Bugün okuduğumuz ayeti kerimede de Hud Aleyhisselam kavmine diyor ki inni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Benim dayandığım, güvendiğim, benim böyle büyük bir meydan okumama sebep olan Rabbimdir. Ben Allah'a güveniyorum. Ben Allah'a dayanıyorum. Ben gücümü, kuvvetimi Allah'tan alıyorum. Hani şaşırıyorsunuzdur belki. Ya ne oldu buna? Ciğer mi yemiş? Tek başına hepimize meydan okuyor. Bizim tabirimizle tükürsek tükrüğümüzle boğarız Hud'u diye düşünmüş olabilirler. O da diyor ki benim güç aldığım yer benim Rabbimdir ama ve Rabbiküm, sizin de Rabbiniz. Bakın aziz müminler. Yani o Rab sadece benim değil, Yahudilerin iddia ettiği gibi melunların, biliyorsunuz onların inanışına göre Allah sadece onların Allah'ı. Rab sadece onların Rabbi. Biz neyiz? Bizler ikinci sınıf varlıklarız, insan değiliz. Yaratık. Niye yaratılmışız? Onlara uşak olalım diye, hizmetçi olalım diye. Onlar birinci sınıf varlıklar, yani gerçek insan onlarmış. Niye? Rableri böyle takdir etmiş. O Rab sadece onlarınmış. İşte bizim inandığımız Allah bizim de, kafirlerin de ve alemlerin de Rabbidir. İşte aziz müminler, Hud Aleyhisselam meydan okurken diyor ki ben gücümü sizin de Rabbiniz olan Allah'tan alıyorum. Yani sizin de güç almanız için size yol gösteriyorum diyor. Rabbinize sarılın, o size de güç versin.
O size de cesaret versin. O size de kuvvet versin. Bu birinci cümleydi aziz müminler. Birinci hakikat. مَا مِنْ دَابَّةٍ اِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا. Şimdi de Hud Aleyhisselam onlara çok büyük ve önemli bir gerçeği haber veriyor, hakikat. O da nedir? Yeryüzünde dolaşan, daha doğrusu bütün kainatta var olan, yaratılmış olan her şey Allah'a bağımlıdır. Allah'a bağlıdır. Bu cümleyi tersinden okursak, çünkü binasiyetiha diyor, perçemlerinden Allah her şeyi ve herkesi tutmuştur. Şimdi burada ne diyor Hud Aleyhisselam? Kavmine neyi anlatmaya çalışıyor? Ey kavmim, sizler özgür falan değilsiniz. Sizler istediğini istediği zaman yapabilecek varlıklar değilsiniz. Ben ne kadar kulsam siz de o kadar kulsunuz. Ben ne kadar bağlıysam siz de o kadar bağlısınız. Allah benim de sizin de ipinizi elinde tutandır. Size de bana da hayat verendir, yaşatandır ve dilediği zamanda da öldürecek olandır. Perçemden tutmak. Bu bir tabir aziz müminler. Hani ipin ucu kimin elinde diye bir tabir var ya, falancanın ipini, ipi falancanın elindedirler derler. Yani o kişiyle ilgili kontrol işte o falanca kişidedir diye. Burada da Allahü Teala ona haber veriyor. Bakın ama bir başka ayette Allahü Teala bunu farklı ve dikkat çekici bir yöntemle kullanıyor. Alak suresi on beş ve on altıncı ayetler. İlk inen sure, yani Alak suresinin beş ayeti ilkinin indi. on beş ve on altıncı ayetlerinde Allahü Teala bu binasiyetiha, yani perçemden bahsederek ne buyuruyor? Kella le illem yentehi lenesfa'an bin nasiye nasiyetin kâzibetin hâtiye. Kesinlikle hayır diyor Allahü Teala. Olmaz öyle şey. Eğer o kişi yaptığı kötülüklerden vazgeçmezse, gittiği kötü yoldan dönmezse biz onun nasiyesinden tutarız diyor. Yani perçeminden tutarız. Rabbimiz Alak suresi on altıncı ayetinde nasiyeyi, yani perçemi iki sıfatla bize haber veriyor aziz müminler. Oysa ki burada bir insandan bahsediyor Allahu Teala. Namaz kılana engel olan, kötülük yapan bir insandan bahsederken o insanın tutarız demiyor da nasiyeyi tutarız diyor. Yani o insanın perçemini tutarız. Ama nasıl bir perçem diyor? Nasiyetin kâzibetin hâti'e. Yalancı ve günahkar nasiye.
Bakın aziz müminler. Şimdi normalde bu ayetin ne olması lazım? Yalancı ve günahkar insanı tutarız demesi lazım Allahu Teala. Öyle demiyor. Yalancı ve günahkar olan nasiyeden tutarız. Şimdi gelelim nasiye insanın perçemi, alnının üzerindeki saçlar. Bizler aziz müminler, alnımın akıyla deriz değil mi? Yani şan ve şerefi ifade ederken alnımın akıyla kazandım, alnımın teri deriz. Ama bir de yüzümü kara çıkartma benim deriz. Değil mi? Oğlumuza, kızımıza işte yanımızda çalışıyorsa birilerine, bakın beni temsil ediyorsunuz, beni mahcup etmeyin, yüzümü kara çıkartmayın deriz. İşte alnımızın akı ve yüzümüzün kara çıkması işte bu perçemle alakalıdır ki Allahü Teala o kapkara kesilmiş yüzler, o aklığı, o temizliği kaybetmiş yüzler. Neyle ama aziz müminler? Yalan ve günahla. Çünkü Allahü Teala iki tane sıfatla bunu belirliyor. Nasiye alma diyor. Günahkar ve yalancı nasiye. Aslında burada kişiyi anlatıyor Allahü Teala. O sevmediği huyu bahsediyor. Demek ki aziz müminler, yalan ve günah. İnsanı Allah katında değersizleştiren iki hastalıkmış. Allahü Teala bu hastalıklar sebebiyle kulunun perçeminden tutup rezil rüsvay edecekmiş. Şimdi gelelim üçüncü cümleye. Buyuruyor ki Allahu Teala Hud Aleyhisselam'ın diliyle İnne Rabbi ala sıratın müstakim. Muhakkak ki benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Allah Allah. Hani biz günde kırk defa dua ediyoruz ya, ihdina sıratal müstakim. Allah'ım bizi sırat-ı müstakimine ulaştır diye. Allahu Teala kendini anlatırken, Rabbimiz kendinden bahsederken Hud Aleyhisselam'ın diliyle buyuruyor ki İnne Rabbi ala sırat-ı müstakim. Benim Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Bu ne demek o zaman aziz müminler? Bu da şu demek. Allahu Teala'nın kitabında haksızlık yoktur. Zulüm yoktur. Allahu Teala'nın kitabında, yani sünnetullah dediğimiz Rabbimizin yaptığı işlerde abesle iştigal yoktur. Gereksiz iş yoktur. Boş iş yoktur. Zararlı bir şey yoktur. Ne takdir ederse Rabbimiz kulunun menfaatinedir, iyiliğinedir, hayrınadır. Kul kendisi özellikle kötülük yapmak ister, Allahu Teala da müsaade eder.
O zaman insanı hak katında değerli kılan dürüstlüğü ve takvasıymış. Çünkü kâzibe kelimesinin yani yalancılığın zıddı dürüstlüktür, doğruluktur. Hatiye kelimesi yani hatası bol olan insan demektir. Hatalı insanlar günahkar insanlardır. Bunun da zıddı nedir aziz müminler? Takvadır. Allah takvalı olanları ve doğru olanları severmiş aziz müminler. Ancak Allah eğri olanların yani yalancı olanların ve yine Rabbimiz günah işleyenlerin de perçeminden tutup onları kıyamet günü rezil edecekmiş. Bunu söylerken Allahü Teala kendisini tanıtıyor. Sakın benim de sizin yaptığınız gibi yanlış yapacağımı düşünmeyin ey kullarım. Hata edeceğimi zannetmeyin. Torpil geçeceğimi sanmayın. İşte Asyalılara ayrı, Avrupalılara ayrı davranacağımı sanmayın. Kadınlara, erkeklere ayrı muamele edeceğimi sanmayın. Çünkü ben diyor Allahü Teala kendisinden bahsederken ala sırat-ı müstakim. Ben dosdoğru yol üzereyim. Bakın bizden bu yol üzere olun diye dua etmemizi isteyen Rabbimiz kendisinin de inne Rabbi ala sırat-ı müstakim buyuruyor. Muhakkak ki ben, yani benim Rabbim diyor Hud Aleyhisselam, sırat-ı müstakim üzeredir. Yaptığı işler dosdoğrudur. Yaptığı muamele dosdoğrudur, adildir. Hiçbir kuluna zulmetmez, haksızlık etmez. Hiçbir kulunun hakkını yemez. Zerre kadar da olsa. Boş ver canım, kuruşla uğraşmayalım demez. İşte Rabbimizin kendisini tanıttığı küçücük bir cümle aziz müminler. Nereye, nereden geldik buraya? Hud Aleyhisselam'ın meydan okumasından geldik. Kime? Kavmine. Tek başına. İbrahim Aleyhisselam gibi. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan giden Hud Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın okuduğu meydanı onlara da o okumuş. Biz İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'deki o onların önüne koyduğu gerekçesini okuyoruz. Yani neden meydan okuyorum ey toplum, ey kavmim size? Onun sebebini İbrahim Aleyhisselam şöyle diyor aziz müminler. وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ اَنَّكُمْ اَشْرَكْتُمْ بِاللّٰهِ. Siz benim sizin taptığınız putlardan korkmamı istiyorsunuz. وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ. Ben nasıl korkarım ki sizin taptığınız putlardan? Çünkü diyor وَلَا تَخَافُونَ اَنَّكُمْ اَشْرَكْتُمْ بِاللّٰهِ.
Siz Allah'tan korkmayarak ona şirk koşarken nasıl korkmuyorsunuz Allah'tan? Yani asıl korkması gereken sizsiniz. Siz Allah'tan korkmuyorsunuz, benim cansız puttan korkmamı bekliyorsunuz. Hani geçen de söyledim ya, Halid bin Velid radıyallahu anh çok cesur bir komutan biliyoruz. Hiçbir kimseden korkmazmış. Senden daha cesur, senden daha yürekli birisi var mı ki falan diye sormuşlar da namaz kılmayanlar benden daha cesur demiş. Ben demiş insanlardan korkmuyorum. O demiş Allah'tan korkmuyor. Onun cesareti benimkini katlar. Yani Allah'tan korkmamak öyle boş bir şey değil. Az bir meydan okuma değil. Sen kimsin ya Rab? Kılmıyorum işte, ne yapabilirsin? Bu aziz müminler küçük bir başkaldırı değil. İşte İbrahim Aleyhisselam. Hani burada dün önceki gün okuduğumuz ayeti kerimelerde Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi ne diyordu Hud Aleyhisselam'a? Seni bizim putlar iyi çarpmış diyorlardı. Aklın gitmiş senin. Kendi başınasını bize meydan okuyorsun ey Hud. Nereden geliyor bu cesaret? Herhalde bizim putlar seni iyi benzetmişler, çarpmışlar, aklın gitmiş gibi söz söyleyince işte Hud Aleyhisselam onlara cevaben atasının yani İbrahim Aleyhisselam'ın yolunda olduğunu, bütün peygamberler zaten aynı yoldadır. Ashab-ı kiram da diyorlar. Hiçbirimiz diyorlar Resulullah kadar Aleyhisselatü Vesselam cesur değildik. Biz korkardık diyorlar bazen geceleri bir şey olursun sessizlikte bir gürültü kopardı. Biz korkardık, endişe ederdik. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam karanlığın içinde kaybolur giderdi sese doğru. Bütün peygamberlerin cesareti. Ve devam ediyor İbrahim Aleyhisselam. مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَاَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْاَمْنِ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Biliyor musunuz siz diyor. Hangimiz daha güvende? Hangimiz daha korunaklı bir alanda? Ben sırtımı diyor Allah'a dayadım, siz putlara dayadınız. Söyleyin diyor aklınız eriyorsa hangimiz daha güçlüyüz? Hangimizin arkası daha sağlam? Ve siz diyor putlarla ilgili bana hiçbir delil de sunamıyorsunuz. Bunlar şöyledir, böyledir. Bunların gücü kuvveti kimsede yoktur. Bak geçmişte şunu yapmışlardır, bunu yapmışlardır. Söyleyebileceğiniz bir cümleniz bile yok diyor. Kafasına konan kuşu bile kovalayamayacak kadar aciz bir varlık. Tahtadan yapsalar da, helvadan yapsalar da, taştan yontsalar da hepsinin özelliği aynı. İşte aziz müminler, Hud Aleyhisselam da kavmini uyandırmaya çalışıyor.
Uyanan kurtulur, kazanır. Uyanmayan ise sonsuz eyvah olan cehennemde helak olur. Rabbim bizleri faydalı olanlardan eylesin, kurtaranlardan eylesin, ayağımızın kaymasına Rabbimiz müsaade etmesin. Rabbimiz kendini Müslüman zanneden ama gaflet uykusunda uyuyan kardeşlerimizi uyandırabilmeyi nasip etsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.